Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte satış yapacağız marketteyiz. Bugün sizlerle birlikte yarın dürümcü de olabiliriz, baklavacı da olabiliriz, kuaför de olabiliriz.
Her yerde, biz her yerdeyiz.
Evet, İstanbul'da bile bizi gör. Ama Bursa'ya çıkınız.
Görebilirsiniz.
Biz Bursa'da yaşıyoruz.
Çıkın çıkın gelin.
Enteresan kafedeyiz. Bunlar, evet, nargilemiz yok şu anda.
Nargilemiz var. Yok.
Bu dönemde.
Bu dönemde yasak.
Ama sigara içebiliyorsunuz.
Evet ama sigara sağlığa zararlı. İçmeseniz daha iyi.
Evet, çay kahvemiz var.
Çay kahve.
İsmi...
Güzel Nescafe'miz var sütlü. Gerçek sütlü.
Evet arkadaşlar.
İneklerden kendimiz sağıyoruz her sabah, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu marketin ismi nedir?
Kent Tabakko.
Kent Tabakko'ya Kent Tabakko'ya lütfen uğrayınız.
Bursa Kent Meydanı'nda. Lütfen.
Bir de
Sabah beş, akşam gece bir arası açığız.
evet, biz de gece on ikide kapatıyoruz. Hemen geliniz. Kafemizin ismi enteresan. Hemen geliniz, canlı müziğimiz var.
Evet, enteresan. Ama ismi gibi enteresan yani. Gelip görmenizi tavsiye ediyoruz. Doğru mu?
Çay kahvemiz var, pastamız var, doğum günlerimiz var. Doğum günleri yapabilirsiniz.
Tabii doğum gününde her türlü.
Sabah yapar, sabah yaparsanız on lira kişi başı, gece yaparsanız yirmi lira kişi başı.
Durdur videoyu, durdur. Durdur.